Evet sevgili Bitmeyen Cümleler izleyenleri, daha önceki videolarımızda da konuştuğumuz gibi Premier Lig'in kalitesi artıyor. Nasıl artıyor? Sürekli bir transfer akışı. Dışarıya da tabii transferler oldu ama yani gün geçmiyor ki yeni bir flash transfer haberi alalım. Heyecanlanıyoruz, gururlanıyoruz. <laughs>
Şairane bir giriş, hoşuma gitti. Gün geçmiyor ki.
Yani ne diyeyim artık? Ya tabii canım şey, yani böyle bir idilik bir şeye kavuştum.
Yok abi, evet ya.
Yaşanan <laughs> müthiş transfer haberleriyle. Ee, yani sözü fazla uzatmayayım. Direkt istersen de Bale'le mi açalım? Tottenham'ın Bale transferi.
Abi açabiliriz.
Hafta içinde de çok konuşuldu. Çok güzel böyle işte e, mimler vardı. Ya da neler, mim değil de böyle es-, geçmişten e, Mourinho ile Bale'ın şeylerini kolajlamışlar falan.
Aynen.
Çok tatlı görüntüler vardı. Nihayetinde de oldu.
Ee, abi evet. E, öncelikle şu transfer gündemiyle ilgili hani Premier Lig özelinde mesela çok fazla transfer olduğundan bahsediyoruz.
Ha. Evet.
E, şuna değinmek istiyorum. Aslında bizim öngörülerimizin ve bence hatta genel olarak dünya futbol otoritelerinin e, öngördüğünün biraz aksine gelişti bana sorarsan transfer piyasası.
Herkesin. Kamuoyunun. <laughs> Hı.
Herkes takımların çok temkinli e, yaklaşacağını, transfer piyasasının o kadar da aktif olmayacağını öngörürken en azından Premier Lig özelinde, hatta Süper Lig özelinde de konuşabiliriz bence. E, acayip bir transfer patlaması var.
Evet.
Çok büyük isimler yer değiştirdi ve çok gelecek vaat eden isimler de yer değiştirdi aslında.
Hı hı. Yani Chelsea videosu yaptık. Şimdi bugün konuşmayacağız ama Chelsea'de zaten beş tane manyak transfer sayıyorsun.
Evet. Aynen öyle. Evet. E yani şimdi Tottenham yaptı. Ee, var.
Evet.
Manchester United almaya devam ediyor. City'nin transfer yapacakları, yapacağını söylentileri var.
Hı hı.
E, Liverpool ufak ufak gaza bastı.
Bir şeyler yaptı.
Bir iki tane transferi var falan. Ee, yani bu bizim için sevindirici bir haber. Ee, uzun lafın kısası, transfer gündemi beklediğimizden çok daha hareketli geçti.
Evet.
İşte bir de Messi gitseydi şey olacaktı, pastanın üzerindeki çilek.
Çok iyi olurdu o ya. <laughs>
Ünal Aysal'a da buradan selamlarımızı gönderelim. Başkan ee, saygılar. Ee, neyse. Evet abi, Bale'la başlayalım.
Bale konusu. Ee, yani şey, şey denir yani.
Mutluyuz. <laughs>
Ne denir? E, tanıtıma ihtiyacı olmayan bir futbolcu.
Evet abi.
<laughs> O bir gerçek.
İsmi kendinden menkul.
Evet. E, Tottenham'la da zaten bir Tottenham efsanesi diyebiliriz belki.
Evet abi. Bale, Tottenham'la Bale oldu şimdi. Kimse aksini iddia etmesin yani.
Tabii canım. Çok güzel yıllardı o yıllarda.
Uf, uf, uf.
Yani o yıllarda daha futbol izlememiş arkadaşlar varsa güzel yıllardı, öyle söyleyeyim.
Ne?
Çok kaçırdınız, çok şey <laughs> kaçırdınız. Güzel yıllardı.
Bale'in fırtına gibi estiği.
Evet abi. Çok uf, çok yani inanılmaz gelecek vaat ediyordu gerçekten.
Back, back başlamıştı falan. Güzel yıllardı. Evet evet.
Sonra Real Madrid skandal diyebilir miyiz Real Madrid kariyerine ya?
Skandal diyebiliriz. Yani skandal diyebiliriz de ya şöyle söyleyeyim. Ya o adamda böyle bir bir gariplik var Bale'da, onu söyleyeyim.
Var, ruh hastası canım kesin.
Yani ruh hastası olduğu belli. Saçları maçları.
<laughs>
<laughs> Şey gibi yani saçını belli bir şeyin üzerinde.
Abi şey gibi babam yorum yaptı sanki.
Aynen aynen. <laughs> O ne biçim saçlar?
Barış saçlar uzamış.
<laughs>
Saçlar uzamış, her seferinde aynı yorum. Evet neyse.
İki videodur da babalarımıza bir şey olmuş.
Aynen abi. <laughs> Eyvah.
Ne oluyor? Yaşlanıyoruz herhalde.
Ee, bir dahaki videoda psikanaliz değerlendirmelerimizle karşınızdayız.
Yani e, bir gariplik var. Yani o golf maceraları işte bu kadar, yani bu kadar potansiyelli bir futbolcuyken oynamıyorsun Real Madrid'de ve bunu dert etmiyorsun falan.
Evet.
Böyle bir garip bir şeye girdi. E, yönetimle ve oyuncu arkadaşlarıyla garip polemiklere falan da girdi.
Evet evet. Zidane'la özellikle zaten çok seviyorlar birbirlerini.
Evet. Ama ben yine yani mesela şeye çok inancım var. Premier Lig'e döndüğünde hırsla dönecek. İşte nasıl milli takıma gittiği zaman belli bir hırs gösteriyorsa, işte belli bir performansın üstüne çıkabiliyorsa bence hala böyle sandıkta bazı şeyler tutuyor ve onları çıkartacak yani diyorum.
Hı hı. Umarım, umarım. Özellikle bugünkü Lucas Moura performansından <laughs> sonra tekrar bir düşündürttü yani.
Evet.
Bale, Bale, abi Bale bildiğimiz Bale gibi oynamaya yani yüzde ellisine bile dönse Premier'e katacağı şey çok fazla.
Evet.
Ee, bir yandan da otuz yaşını geçmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. İki senedir doğru düzgün futbol oynamayan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Hı hı.
Umarım gerçekten söylediğin o cevher içeride hala parıldıyordur da.
Aynen. Aynen. Yani sol bekte bile oynar, öyle söyleyeyim ya.
Sol bekte Allah oynar ha.
<laughs> Oynasın abi, düşünsene önüne mesela Son, arkada Bale.
Ama şimdi Reguilon'u aldılar abi oraya.
Aa ya evet evet doğru. Öyle bir şey. O da ha bu arada onu da mı?
Yani çok hızlıca Reguilon'a da değinebiliriz. Ee, bence zaten Tottenham'ın en çok ihtiyacı olan bölgeler sağ ve sol bekti.
<laughs> Hı hı.
İkisini de bayağı çözdüklerini düşünüyorum Doherty ve Reguilon'la. Reguilon da geçen sene Sevilla'da acayip parıldayan bir isim.
Evet. Hı hı.
O da şeyi paylaşmış. iki bin on dörtte Reguilon'un Bale'la fotoğrafı var abi.
Hmm.
Kendi Instagram postunda atmış. iki bin on dörtteki yorum da Best Day of my life diye.
Hadi be.
Tüyleri diken diken eden hayatımın en güzel günü diyor e, Reguilon.
<laughs>
Bale'la iki bin on dörtteki çektirdiği fotoğrafa tüylerimizi diken diken eden bir anekdotla e, istiyorsan gururumuzu kabartan e, Türkiye'nin lejyoneri.
Tottenham Bale defterini kapatalım. <laughs> Cengiz Ünder.
Abi şu anda Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük, en isimli iki üç temsilcisinden biri herhalde Çağlar.
Çağlar var. Merih var.
Cengiz var. Merih var.
Cenk vardı.
Cenk vardı, gitti.
<laughs> Cenk yok. Ha, üç tane adam var abi.
Evet. Ya Türk pasaportu taşıyan diyeyim o zaman.
Ee,
Hani ne bileyim şey İlkay falan diyebilirsin belki de yani.
kim var oğlum başka? Ha, ya ilk ay sayılır mı lan? Mesut Özil de var o zaman.
Burak Yılmaz var abi.
Aa, bırak.
<laughs> Yusuf Yazıcı var abi.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu fena değil bak. O ya fena değil derken hani ne bileyim kamuoyunda ismini söylerler yani.
Ya fena değil de şimdi.
Hani Türk pasaportu taşıyan oyuncu olarak. Çünkü İbrahimovic'den sonra çok şey yaptı abi geçen sezon.
Doğru, parladı yani.
<laughs> Diyeyim. Neyse Türk lejyonerlerimiz de böyle bir şey yaptık.
Lejyonerlerimiz hepsine bir kalp gönderiyoruz buradan. Bale tarzı.
<laughs> Kalbi de gönderdiğimize göre evet.
Ee,
Ya Cengiz kötü bir geçen sezonun sonrasında şimdi şahlanır diye biz umut ediyoruz ve bu Leicester'da oynar.
evet. Evet.
Ya bir şey diyeceğim.
Yine de şahlan.
Hayır, sıcağı sıcağına bu şu an çektiğimiz video bir pazar akşamı videosudur. Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama e, Leicester Burnley abi diyoruz diyoruz beş gün sonra koyuyoruz yani.
<laughs> Eyvah. Tembelliğimize... E... <laughs>
Ben en son videoyu beş gün gecikmeli koydum. Neyse. E, o yüzden bilemiyorum ama biz bu ya bu videoyu Leicester Burnley maçının sıcağı sıcağına çekiyoruz. Abi bir Ayoze Perez gerçeği var mesela Leicester'da. Yani korkunç bir futbol oynadı yine.
Evet evet.
Yanlış tercihler, çok da güzel servis yapılıyor kendisine. Yani çok yavaş kalıyor falan. Şimdi böyle bir durumda Cengiz çok şey katar ya.
Dedike değil abi. Ayoze Perez dediğin adam şöyle şey bir futbolcu hissi vermiyor. Ya çok hırslıyım. Neyim varsa vereceğim ben bu maç.
Evet.
Ya bir kere bile onu görmüyorsun. Ayoze'nin iki gol attığı, üç gol attığı mesela geçen sezonun başlarında <laughs> Diagne tarzı değil mi?
Hı-hı. Diagne, Diagne. <laughs> Diagne tarzı oyuncu.
Yani geçen sezonun başındaki o maçları falan hatırlıyorum. Onlarda bile böyle bir böyle bir şey gibi, bir, böyle bir lord, bir prens havası var.
Evet ya.
Yani o, o şeyi anlayamıyorum ben.
Evet evet.
Şimdi Cengiz de bunun tam tersi bir karakter yani.
Ben bu... Evet.
Ve Leicester'ın tam ihtiyacı olan isim olduğunu düşünüyorum. Sağ açıktan içeri böyle kat edip pıtı pıtı.
Hı hı.
Ee, şimdi arkasında Castagne de var bu arada. Onu da göz ardı etmeyelim. Leicester'ın yeni transferi bence iki haftada çok parladı.
Evet.
Ee, yani istatistiksel olarak da parladı bir gol bir asistle ama oyun tarzı olarak da hücuma çok yönelik ve ön tarafı aşırı destekleyen bir bek imajı veriyor.
Hı hı.
Castagne'nin Cengiz'in arkasından overlap edip e, beki meşgul ettiği e, setup'ta aslında Cengiz içeri kat edip stoperle birebir kalıp müthiş bir fayda sağlayabilir kendine diye bir düşüncem var.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Umarım hızlı bir şekilde takıma adapte olup ilk on birde hemen kendine yer bulur.
Hı hı.
Ee, kiralandı, ondan da bahsedelim.
Hı hı. Ama satın alma
Sanırım opsiyonu. Yani ben orada yanıldım galiba.
evet.
E, çünkü iki farklı kaynaktan sonra e, satın alma opsiyonu diye duyduk. Ben satın alma mecburiyeti, yani biraz fair play, financial fair play'in etrafından dönülmüş bir yol gibi duymuştum ama yanlış duymuşum sanırım. Seneye satın alma opsiyonu var.
yirmi beş. yirmi beş milyon.
yirmi beş milyon euro değil mi?
Aha.
Evet.
Yani evet, ben Cengiz'le ilgili iki tane o zaman hani güzel şeyler olsun diyelim. Yani öyle de inanıyoruz falan filan da iki tane belki muhtemel handikapı. Ya birincisi şey, Cengiz özellikle Roma'da çok parladığı zaman da E, daha çok ya güzel ortalar yapıyordu. E, ve Dzeko bu anlamda onun için iyi bir partnerdi bence orada. Yani hava hakimiyeti olan bir oyuncu.
Doğru.
Şimdi Leicester'da böyle bir şey, böyle bir oyuncu yok. Hani o özelliğini çok kullanamayacak. Daha farklı, yani senin dediğin gibi stoperle birebir kaldığı ya da işte yerden kestiği ortalar Leicester'da daha çok iş yapabilir.
Evet. Doğru.
Ee, bir öyle bir ufak bir handikap olabilir. Bir de ya Premier Lig çok tempolu bir lig, lig olduğu için yani defansa vereceği katkı da önemli bence.
Hmm.
Ee, o açıdan yani ne koyarsa formaya o kadar tutunur. Onu yani o eforu sarf edebilmesi gerekiyor. Sadece işte hani hücum anlamında değil, zaman zaman takımına defansif anlamda da katkı verebilen bir oyuncu olması lazım. Yani Cengiz'in o özelliği çok var mı? Yok ama yani geliştirebilir bunu. Ya geliştirmesi gerekir Premier Lig'de bir, yani Cengiz kalibresinde bir oyuncunun bunu da katması gerekir.
Evet, hala
Atıyorum Salah'san yani.
geri dönmesen de bir şekilde tolere edilir ama diyorsun.
Hani evet, Cengiz'sen olmaz yani.
Hele bir de Leicester tarzı bu kadar kontra oynayan bir takımda bu olacak bir şey değil.
Evet. Evet.
Cengiz aslında e, Roma'ya gittiği iki bin on yedi on sekiz sezonu, yok iki bin on altı on yedi sezonuydu.
Hı hı.
İlk sezonunda çok tempolu bir futbol oynuyordu. Zaten öyle parladı aslında. Ama daha sonra tabii talihsizlikleri var. Yani Zaniolo, Kluivert gibi isimlerin takıma katılmasıyla orada rekabet acayip arttı.
Evet.
Ee, bir de sakatlık problemleri yaşadı açıkçası.
Hı hı.
Yani o, o kısmı çok önemli tabii.
E, teknik direktör değişiklikleri falan da oldu o zaman. Yani ilk
Evet, yani bunların hepsi bir oyuncunun tabii talihi de olabiliyor, talihsizliği de olabiliyor.
Evet.
Biraz e, Cengiz tarafında talihsizlik oldu. Ama Cengiz prime'ındayken Roma'daki döneminde çok tempolu oynayabiliyordu ki İtalyan futbolu temposuz ve o yüzden de göze battı hakikaten.
Hı hı.
Yani o dönemini yakalayabilirse ki ben yürekten inanıyorum yani. Çok çok hırslı ve disiplinli bir oyuncu aynı zamanda. Umarım sakatlığı çok tekerrür etmez.
Evet.
Ama çok heyecanlıyım, onu söyleyeyim. Yani e, böyle bir Cengiz'in de gelmiş olması. Çünkü çok üzülüyordum Cengiz'in Roma'da. Ya çok yetenekli bir oyuncu gerçekten. Biraz bencil olduğunu düşünüyorum bu arada. E, orada bence biraz geliştirmesi gereken bir tarzı var. Biraz fazla içeri çektiği şut olasılığını gördüğü anda onun dışında bir şey düşünmemeye başlıyor. Sanki orada biraz e, Brendan Rodgers onun kulağını çekecektir diye düşünüyorum.
Ha. Bugüne kadar çekmişlerdir onun kulağını da Premier Lig'de çekerler zaten.
Muhtemelen Premier'de mecburen çekilecektir.
<laughs> Diyelim.
Ee, evet, çok çok güzel bir transfer. Çok memnunum.
Evet.
Cengiz başarılar kardeşim.
<laughs> Diyelim ve e, biraz araya o zaman çok kısa Arsenal'in Aubameyang'ın sözleşmesini uzatması.
Ha, evet.
Yani çok yeni bir bilgi değil ama önemli bir bilgi ve Ceballos'la ilgili de ben şey demek isterim. Ya o zaman onu diyeyim.
De abi de, de Aubameyang'ı da de açmışken.
<laughs> Madem açmışken. Ya Aubameyang e, onu ya diyorduk şimdi bu işi çözsün diyorduk artık Arsenal.
Hmm.
Çünkü senin için çok değerli bir futbolcu. Böyle sözleşmesinin son senesi, yılan hikayesi.
Benim için değil mi? Çok değerli abi.
Senin için de çok önemli bir şey. İyi saatte olsunlar. Bir tıkırtı geldi <laughs> şeyimizden.
<laughs>
Ee, e, ve o işi çözdüler.
Nazar boncuğu.
Çok iyi oldu.
Hı hı.
E, tebrik ediyorum Arsenal yönetimini <laughs> bu açıdan. E, ama ya şaka bir yana gerçekten şey çok çok önemli bir şey Arsenal adına.
Şaka bir yana gerçekten çok önemli bir.
Onun dışında da Ceballos'la ilgili de yani bunu bu transferi de çözmelerin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorduk. Bence bu haftaki Arsenal mücadelesini izlerseniz, yani işte izlediyseniz ya da özetini izlerseniz West Ham e, kazandığı mücadele, yani tutuk bir futbol falan vardı ama Ceballos'un golün asistini yapmasının haricinde maç içindeki yani o Arsenal'in hücumunu yönetmesi, yani yönetmesi derken kurması, topu alması.
West Ham'la oynadı Arsenal. iki bir kazandı.
Yani mesela Arsenal'de yüzde doksanın üzerinde pas isabetiyle oynayan üç oyuncudan biri. Birisi Leno zaten.
Hı hı.
Ya da dört oyuncu. Ee, Gabriel var, Xhaka var ve Ceballos var. Ama yani bu pasların ne kadar kritik olduğu ve e, nasıl diyeyim oyun içinde göze batan paslar. Yani şimdi al ver, Gabriel aldı verdi, Leno aldı verdi ya da işte Xhaka. Xhaka'nın uzun topları da var ama yani o göze batan ve oyunu kurarken kritik ifa- şey ifade eden yani
Aslında çok riskli olmayan ama o pası atabilmek için bir vizyon gerektiren tarzı paslardan bahsediyoruz.
heh, evet abi. Aynen öyle. Ve bunlar istatistiklere geçmiyor. Yani mesela atıyorum uzun pas geçiyor ya da kritik pas ya da işte ne bileyim chances created diye bir şey var ya da yarattığın şans.
Tabii. Ya da anahtar, kilit paslar var mesela.
Ha, evet. Hani ne bileyim Saka'nın attığı öyle bir pastı. Kilit bir pastı Ceballos'a gol, ikinci gol öncesi.
Hı hı. Evet.
Ama mesela Ceballos'un oyun içinde daha golden üç dört e, pas öncesinde gelen o paslar pek geçmiyor ya istatistiklere.
Evet, evet, evet.
O tarz işleri çok iyi yapıyor ve bence yani bir talihsizlik olmazsa işte sakatlık falan filan Arsenal'i çok taşır diyelim.
Ucundan bir e, Thiago benzerliği hissediyor musun ya futbol tarzında?
Kime? Hmm.
Thiago'nun daha esnek ve hareketli olanı bence ama top tekniği daha zayıf.
Hı hı.
Yani pas tekniği de daha zayıf.
Evet. Evet, evet.
Ama böyle bir, bir e, arada böyle bir şey hissediyorum. Hmm. Böyle benzerlikler gösteriyorlar bence oyun tarzı olarak.
Hı hı. Evet.
Thiago daha altı numara, daha deep lying, yani daha geride duran bir oyun kurucu.
Hı hı.
Ceballos'a göre bence biraz. Ceballos biraz daha sekiz numaraya yakın oynuyor. Zaten Xhaka, Xhaka'nın önünde oynuyor.
Tia, Thiago ile Lo Celso'yu alıp ikiye bölmüşler gibi <laughs> falan diyeyim. Ne diyeyim, böyle bir düşünüyorum oyuncuları ama.
<laughs> Güzel, fena değil abi, evet.
Falan.
Olabilir gerçekten.
Evet, ekleyeceğim bir şey yoksa bu transferler ya da işte sözleşme yenileme ile ilgili
Ee, yani şu an için yok gibi görünüyor.
Liverpool Jota'ya geçebiliriz.
Liverpool Jota var.
Zaten Thiago da dedik. Bugün izledik Thiago'yu.
Evet. Çok iyi transfer. Thiago çok iyi transfer. Bana sorarsan Jota da eğer rotasyonda oynamayı kabul edecekse Liverpool'a geldiğinde, ki öyle ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Klopp gidip de abi on birde oynayacaksın dememiştir herife.
Hı hı.
Ee, müthiş bir rotasyon oyuncusu. Yani lan Jota dediğin adam geçen sene Wolves'un en göze batan üç dört oyuncusundan biriydi.
Evet. Hı hı.
Müthiş bir performans. Hala yirmi dört yaşında. iki üç senedir acayip gündemde.
Hı hı. Evet.
Çok parlıyor Wolves'ta.
E böyle bir oyuncuyu tamam ucuza almıyorlar. kırk beş milyon pound'dan bahsediliyor. Euro mu yoksa? Neyse, pound diye hatırlıyorum. E, ucuza almıyorlar ama şimdi Liverpool kalibresinde dört farklı kulvarda birden sonuna kadar gitmeyi hedefleyen bir takımda bence ileri üçlünün yedeği olacak adam Minamino, Origi değil yani.
Hı hı.
Jota kalibresinde olmalı.
Evet.
Ki hala orada eksikleri olduğunu düşünüyorum. Bence bir oyuncuya daha ihtiyaçları var.
Kesinlikle. Bence de.
Ee, ama çok iyi transfer.
Evet. Yani ki
Kaşla göz arasında da ne ara hallettiler anasını satayım. Hiç kimsenin haberi yok falan, küt diye düştü Jota transferi.
yani herhalde şimdi Jota da sakat olduğu için ya da sakatlıktan yeni yeni çıkmaya başladığı için zaten göz önünde olan bir oyuncu da değil. O yüzden belki işte arkada bazı sağlık kontrolleri ya da böyle işte sözleşme detayları falan çok ön plana çıkmamış olabilir. Ama senin dediğin gibi çok önemli bir transfer. Bence oyuncunun kendi kariyeri için de önemli. Yani çünkü senelerdir konuşuyoruz işte Mane, Salah.
Evet.
Yani ya yaş haddinden gidecek ya da gidecek, yani iyi oynadığı için gidecek ya da işte takım içinde artık oradaki vizyonunu ya da misyonunu tamamladığı için gidecek.
Ya da gidecek.
E şimdi bunlar her sezon gitmeye biraz daha yaklaşırken o takıma alttan adapte olup işte süre de alacak.
Doğru.
Çünkü Liverpool senin dediğin gibi üç dört farklı kulvarda yani ve ciddi kulvarlarda sürekli maç oynayan. Ve şimdi pandemi sonrası zaten hani sıkıştırılmış fikstürler, oyuncular doğru düz tatil yapamadı. Bunların hepsini hesaba katınca bu sezon rotasyon oyuncusu olmak herhangi bir kulüpte o kadar da korkunç bir şey değil. Özellikle de birinci, ikinci tahtada yazılan rotasyon oyuncusuysan. O yüzden Jota için iyi bir fırsat olabilir. Yani kendini o aldığı sürelerde gösterirse sonra önümüzdeki sezon daha çok oynayacak. Belki de ondan sonra üç sezon sonra bugün Mane'yi nasıl konuşuyorsak Jota'yı da öyle konuşacağız.
O kalitede de bir oyuncu bu arada bence.
Evet, güzel yani şey, e, renkli bir oyuncu diyelim.
Çok güzel transfer. Heyecan verici. Evet, heyecan verici. Ee, Jota'yı kaybeden Wolves da Barcelona'dan Nelson Semedo'yu bitirmek üzereymiş bu arada.
Diyelim. Hmm.
Ee, yani onlar da Doherty'yi kaybettikten sonra tabii sağ bekte, sağ bekli oynamıyor. üç dört üç oynuyor Wolves ama sağda Traore'yi koydu abi.
Traore.
Traore'yi orada harcamayalım lütfen yani.
Hmm.
İşte Semedo gelirse belki orada tekrar bir Traore'yi ileri atma olabilir. E, Fantasy Premier Lig'de de koyduk takıma şimdi. Traore hiçbir şey yapmıyor abi, çıldıracağım. Ee, öyle bir haber verelim. Ee, City'nin ağırlığının e, sol bek, bir sağ açık ve olursa da bir tekrar bir stoper daha, yani Ake'yi almışlardı.
Ve sağ açık
Bir stoper daha almak yönünde olduğunu söyleyelim söylentilerin.
diyelim.
Sanırım
Şimdilik böyle Manchester United'da da yani çok bir şey yok. Ee, konuşalım.
evet, yani Chelsea Mendy'yi aldı kaleci. Ee, yani Kepa'nın bugünkü yine sıçışından sonra e, Mendy önünde bir umut verici bir dönem olabilir Chelsea'de diyelim.
Aha. <laughs> Çok iyiydi o ya.
Yani eğer göze batan bir iki performans sergileyebilirse Kepa'yı gerçekten kesebilir.
Ee, evet.
Diyelim ve şimdilik kapatalım transfer gündemini. Yani transfer gündemi devam ediyor. Bu arada yani belki başka liglerle ya da dünya ile ilgili de bir e, program yapmamız gerekebilir.
Evet.
Ama şu an için Flash Premier Lig transferlerini sizin önünüze koyduk.
Çok heyecan verici. Çok iyi. Premier Lig bu sezon müthiş şeylere gebe, onu söyleyelim.
Ha. Aynen öyle. Devamı da gelir diyelim. Siz de e, Manchester United kimi transfer etsin onu yazın yorumlara. Böyle bir random.
Aynen abi, rastgele.
<laughs>
Ya yazın işte ya, bilmiyorum.
Yazın abi. Hangi transfer iyi olur?
Messi.
Bale ilk golünü kaçıncı hafta atar? Falan filan.
Evet.
Diyelim ve stüdyolarımızdan son yayınımız, bu stüdyolarımızdan diyelim. Ve gözyaşlarının ortasında çok özleyeceğiz.
Seni çok özleyeceğiz. O da geliyor canım. Belki bir dahaki stüdyoda da olur.
Aynen. Bakalım nasıl olacak bilmiyoruz, yeni stüdyo nasıl olacak. Diyelim ve
Hoşça kalın.